Sorabilir miyim öğretmenim?
Efendim?
Arkadaşlarıma soru sorabilir miyim?
Arkadaşlarına soru soracaksın. Sorabilirsin. Ne soracak? Vay, üç çarpı elli üç.
Çok kolay.
Kolay mı?
Evet.
Şşt, sessiz devam et Nur.
Cevabı kırk ikiye toplayacaksın.
Cevabı bulup ha, kırk iki ile toplayacağım.
kırk ikiye toplayacaksın.
Tamam.
Sonra cevabı kırk ikiye toplayınca
Hı.
o zaman
otuzdan çıkaracağım. Vay. Var. Nur bak sen sen ta- karar ver Nur. Kim, kimi kaldıracaksan sen söyle.
Ne olur ne olur ne olur ben ol.
Öğretmenim ben yüz seksen ikiye kadar yaptım.
Adem. Aferin sana Suphi.
Ben seksen ikiyi bile
Yanlış.
Aha yanlış dedi öğretmen. <laughs>
Ya nasıl?
Niye yanlış Nur? Emin misin?
yüz dokuz.
El, elli üç ile üçü çarparsan yüz elli dokuz doğru hayatım.
elli üç elli üç daha yüz altı. E, elli üç daha yüz elli dokuz.
Ha.
Öğretmenim bir de böyle de yapabiliriz.
Ay bu Eymen var ya beni yiyor.
elli elli çarpı üç yüz elli.
Ben.
üç çarpı üç dokuz yüz elli ile.
elli çarpı üç yüz elli doğru. Tamam devam et Adem.
Tamam. yüz elli dokuz ile kırk üç.
Hı. Kafadan yapamadın mı?
Yok yapamadım.
<laughs> Bulacak mı sence? Doğru bulacak mı Suphi?
Bulamayacak.
Ha?
Bence bulamayacak.
Doğru mu? Doğru mu çocuklar?
Evet.
Bak evet. Evet doğru devam.
iki yüz bir artı otuz çok kolay. iki yüz
Yahu şunu şu yüz elli dokuzu şuraya yaz hele. Ay bak elimle sildim.
Öğretmenim ben yapabilirim.
Sen de yapabilirsin. Aferin. Ha, yüz elli dokuzu yaz oraya. Tamam. Şimdi bulduğun sonucu da eşittirden sonra yaz iki yüz bir. Tamam. Tekrar soru işaretini sil. Şuraya iki yüz bir yaz.
Anne ben
Suphi bir geçeyim oğlum. Heh. Doğru mu?
Doğru mu öğretmen? Doğru.
Doğru mu? Nur doğru yaptı mı arkadaşın? Aferin. Nur'a da Adem'e de koca bir alkış istiyorum çocuklar. Aferin size. Aferin. Teneffüs çıkabilirsiniz.